Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Yeşilçamın isimsiz emekçilerini bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ahmet Arkan on iki Şubat bin dokuz yüz elli yılında Aydın'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da on filmde oynamıştır. Ahmet Açan yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yirmi dört yılında Balıkesir'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüzden fazla filmde oynamıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında yetmiş iki yaşında vefat etmiştir. Ahmet Koç. Ahmet Koç Yeşilçam'da yüzden fazla filmde oynamıştır. Genelde kötü karakterleri canlandırmıştır. Nermin Denizci. Usta oyuncu Nermin Denizci on üç Kasım bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyuncu Yeşilçam'da yirmi civarı filmde oynamıştır. Osman Çağlar. Usta oyuncu Osman Çağlar on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. otuza yakın filmde oynamıştır. dört Haziran iki bin on yılında altmış yaşında vefat etmiştir. Sevgican. Usta oyuncu Sevgican on dört Şubat bin dokuz yüz elli yılında Balıkesir'de dünyaya gelmiştir. Yeşilçam'da altmışa yakın filmde oynamıştır. Suphi Tekniker. Usta oyuncu Suphi Tekniker on Ocak bin dokuz yüz kırk yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. Yeşilçam'da elliden fazla filmde oynamıştır.
Abidin Görsev. Usta oyuncu Abidin Görsev bir Ocak bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sahte Kabadayı filminde Zühtü rolünü canlandırmıştır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan yılında Kocaeli'nde kırk beş yaşında vefat etmiştir.
Ali Demir. Usta oyuncu Ali Demir bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da üç yüz seksen civarı filmde oynamıştır. on Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında yetmiş beş yaşında vefat etmiştir. Ali Ekdal. Usta oyuncu Ali Ekdal bir Ekim bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu genellikle kötü rolleri canlandırmıştır. yüz otuz civarı filmde oynamıştır. Asım Par. Asım Par bir Ocak bin dokuz yüz elli sekiz yılında Tekirdağ'da dünyaya gelmiştir. Kemal Sunal filmleriyle tanınmıştır. on dört filmde oynamıştır. yirmi sekiz Eylül iki bin on sekiz yılında altmış yaşında vefat etmiştir. Demircan Türkdoğan. Demircan Türkdoğan yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk iki yılında Edirne'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da otuz dokuz filmde oynamıştır. Hanzo filmiyle tanınmıştır.
Ahmet Cengiz. Ahmet Cengiz bin dokuz yüz elli üç yılında Gaziantep'in Nizip ilçesinde dünyaya gelmiştir. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yaşlıya bağlı sebeplerden yetmiş yaşında vefat etmiştir.
Faruk Panter, usta oyuncu Faruk Panter üç Mart bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğmuştur. Yeşilçam'da yüze yakın filmde oynamıştır. yirmi iki Temmuz iki bin on iki yılında yetmiş dört yaşında vefat etmiştir. Ferhat Ünal, usta oyuncu Ferhat Ünal bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da seksene yakın filmde oynamıştır. Filiz Toprak, Filiz Toprak on bir Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da beş filmde oynamıştır. on altı Mart iki bin dokuz yılında yetmiş bir yaşında vefat etmiştir. Günay Güner on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dört yılında dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüz elliden fazla filmde oynamıştır. on dokuz Aralık iki bin on yedi yılında yetmiş üç yaşında vefat etmiştir.
Aynur Akun, Aynur Akun bin dokuz yüz elli beş yılında dünyaya gelmiştir. Kemal Sunal'ın Korkusuz Korkak filminde oynamıştır. Usta oyuncu Yeşilçam'da üç filmde oynamıştır.
Haydar Karayel, Haydar Karayel bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu iki yüzün üzerinde filmde oynamıştır. on dokuz Şubat iki bin on dört yılında doksan dört yaşında vefat etmiştir. İhsan Bayraktar, usta oyuncu İhsan Bayraktar bir Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında doğmuştur. yüz yirmiye yakın filmde oynamıştır. Haluk Levent Öktem, Haluk Levent Öktem bir Ocak bin dokuz yüz elli beş yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da Şark Bülbülü'nde oynamıştır. Usta oyuncu genelde dizilerde oynamıştır. Mehmet Büyükgüngör, usta oyuncu Mehmet Büyükgüngör on iki Aralık bin dokuz yüz iki yılında doğmuştur. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüz elliye yakın filmde oynamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yetmiş iki yaşında vefat etmiştir.
Günfer Feray, usta oyuncu Günfer Feray yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da on bir filmde oynamıştır. yirmi bir Mart iki bin on dört yılında yetmiş dört yaşında vefat etmiştir.
Mustafa Yavuz, usta oyuncu Mustafa Yavuz bir Ocak bin dokuz yüz otuz dört yılında Isparta'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da üç yüze yakın filmde oynamıştır. otuz Haziran iki bin on dört yılında seksen yaşında vefat etmiştir. Mucaf Nedim Ofluoğlu, Mucaf Nedim Ofluoğlu bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. on bir Aralık iki bin on iki tarihinde böbrek yetmezliği sonucu vefat etmiştir. Necati Er, Necati Er bin dokuz yüz kırk yılında Malatya'da dünyaya gelmiştir. Yeşilçam'da doksana yakın filmde oynamıştır. yirmi bir Şubat iki bin on dokuz yılında yetmiş dokuz yaşında vefat etmiştir.
Osman Han, usta oyuncu Osman Han bir Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Rize'de dünyaya gelmiştir. Yeşilçam'da iki yüze yakın filmde oynamıştır. on yedi Şubat iki bin beş yılında altmış altı yaşında vefat etmiştir. Sıdıka Duruer, usta oyuncu Sıdıka Duruer on dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki yılında doğmuştur. Yeşilçam'da yüze yakın filmde oynamıştır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört yılında yetmiş iki yaşında vefat etmiştir.
Mehmet Talat Gözbak, usta oyuncu Talat Gözbak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında Sivas'ta dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüz yetmişe yakın filmde oynamıştır. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen altı yılında altmış sekiz yaşında vefat etmiştir. Tamer Balcı, usta oyuncu Tamer Balcı bir Ocak bin dokuz yüz on yedi yılında doğmuştur. Yeşilçam'da yirmi iki filmde oynamıştır. on Nisan bin dokuz yüz doksan üç yılında yetmiş altı yaşında vefat etmiştir. Yaşar Şener, usta oyuncu Yaşar Şener on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyuncu Yeşilçam'da iki yüz elli filmde oynamıştır. on dört Eylül iki bin on iki yılında seksen altı yaşında vefat etmiştir.
Yalın Tolga, Yalın Tolga bin dokuz yüz otuz dört yılında Muğla'da doğmuştur. Yeşilçam'da üç filmde oynamıştır. iki Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında elli beş yaşında vefat etmiştir.